Yorumlarıyla birlikte sizlerle birlikte olacağız. Sağ tarafımda hemen çok kıymetli, çok değerli canımız, ciğerimiz, kampüs elçimiz Emin Azim Altın EAA ile tanışmak istiyorum. Merhaba, hoş geldiniz Emin Bey. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz Emin Bey.
Ben oluyorum kendisi. Ben hem hakemim hem yayındayım. Bir de oynamadığım kaldı. Bir de oynayayım.
Oyna bir de, bir turda oyna, ne olacak abi?
Bir o kaldı, evet.
Evet, teşekkür ederiz Emin Bey. Öncelikle hoş geldiniz.
Rica ederim. Hoş buldum. Hoş buldum.
Sizin engin bilgilerinizde ve engin bilgi denizinizde yüzmek istiyoruz bugün.
Tabii. Tabii çok engin bilgilerim var.
Evet, çok geniş bir havuzumuz var bilgi konusunda.
Çok çok geniş.
Yüzmek istiyoruz o havuzda efendim bugün.
Ben halledeceğim.
Tamamdır, teşekkür ederiz. Tekrar.
Evet.
Şu saçları ayırmayın artık, modası geçti yav yazmış. Teşekkür ederim ama benim modamda geçmedi, sağ ol.
Chat'i böyle mi okuyacağız? Öyle mi daha?
Evet.
Burası profesyonel bir yayın değil mi? Ben bu yüzden geldim.
Burası profesyonel ama hani chatte şimdi bana biri laf atınca
Olabilir. Olabilir.
O sen değil, benim.
Yani ben değilim.
sen misin o?
Benim. Sen ben.
Ben miyim?
Ben sen.
Sen
Sensin. Zınk.
Sen ben değilim.
zık sensin. Ama bir şey neyse, ben devam ediyorum tekrardan.
Ben hiç üstüme
Son zamanlarda, son dönemlerde belli sağlık problemleriniz vardı ama şu an çok iyi gördük.
Ben de.
Evet, sizi çok iyi gördük. Çok iyi topladınız.
Ha. Evet.
Yani ne hissediyorsunuz son zamanlarda, gücünüz, kuvvetiniz yerine geldi mi hocam?
İyiyim. İyiyim. Bilmeyenler için de niye biliyorlar bilmiyorum ama çapraz boğaz sıkıntısı yaşamıştım.
Evet, bir ameliyat oldu Emin hocam.
Halı sahada dikkat edin. Öyle sıkıntılar yaşarsanız halı saha falan çok gitmenizi tavsiye etmiyorum ben. Çok sağlıklı bir dönem değil. Sakatlıklar yaşanabiliyor tabii ama atlattık.
Ne zaman sahalara dönüyorsunuz?
İyi atlattık. 4 ayım falan. 4 ay sonra da peki Çomü'ye Spor'da mı?
Yakalarız. Ucundan yakalıyoruz.
Halı sahaya.
Bir anda patlamadı mı?
Bence çok mantıklı. Bu içerik fikri konusundan tebrik ediyorum.
Çomüespor halı saha.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet Enes Bey.
Enes Bey geldiler mi?
Hemen diğer maça geçelim. Sizi de alalım.
Enes Bey pardon. Pardon Enes Bey pardon.
Merhabalar, merhabalar.
Çok özür dilerim.
Yo yo yo, önemli değil hocam.
Hayır hayır hayır.
Hocam lütfen, lütfen.
Hayır hayır.
Arkadaşlar.
Hayır hayır lütfen lütfen lütfen.
Herkese merhabalar. Tekrar Koç Maxi yayına dahil oldu.
Değil mi?
Evet, alt takımla gelip finale 3 takımın ikisi finale kaldı.
6 ama da 3 takım geldi. Ama olsun. <laughs> Yani biz de üçüncülük maçında 2 tane çomü takım var.
Olsun diyelim bu turnuvalık.
Yapacak bir şey yok artık. Teselli yani.
Yani teselli demem ya. Yani biz zaten tarafsız biliyorsun. Yani abi kazansın, abi iyi oynuyorsa, iyi oynuyorsa çomü kazansın ki
Tabii ki de. Ben Abu'ya transfer olma konusunu ben bir düşünsem mi ya? Abu'ya mı gitsem?
yok öyle de demeyelim de şimdi. Hatırlar mısın 2011-2012 Şampiyonlar Ligi yarı finali Barcelona Borussia Dortmund mu? Yok, Real Madrid Borussia Dortmund, Barcelona Bayern Münih'ti. Dediler ki El Clasico finali olacak. Ondan sonra ne olmuştu? Alman finali olmuştu. Yine aynı tarz bir şey gördük.
Ne anlattı hiçbir fikrim yok.
Evet ben anladım.
Neden bunu anlattı onu bile anlamadım ama Emin hocam diyorsa bir bildiği vardır.
Az buçuk anladım. Anladım.
Elimizden geldiğince son enerjimizle yorum yapmayı planlayacağız.
Daha uzama şansı yok.
Zaten uzama şansı yok. Şimdi yanımda kadim analiz masamdaki Otoyukama Harun, burada pardon.
Hadi hep beraber tadını çıkartalım.
Otoyukama Harun ve
Arada ismimi yanlış söyledin. Bana Harun dedin ya.
ya ama kanka 5 saat olmuş be kardeşim.
Evet, beni de yanlış gösterdi abi ben.
5 saat olmuş
Enes'im
Hadi ajan
be.
yorulmuş.
seçime geçelim. Hadi ajan.
Neyse ne.
Enes'im yorulmuş. Mümin o kadar dürüm yapmıyor ama yarım ekmek Mümin kurtarır ya.
Burası da oralarda.
Müminin ne olduğundan bahsetmen lazım Çanakkale'de.
Evet Mümin Çanakkale'nin medarı iftiharı.
Çok eski bir köfte ekmekçisi.
İnanılmaz bir kebapçısı diyelim.
Kebapçı. Köfte.
Yani
Kebap değil ya.
Köfteci Mümin ama adamın ismi Köfteci Mümin.
ya kebap değil mi? Köfte. Aa, evet doğru. Özür dilerim. Köfteci mi? Ya ben mangaldan yürüdüm şimdi biraz. Köfte, ekmek arası. Ve açık ayranı her zaman ne alırsanız ilk açık ayran bedava.
Ya sponsor falan al yani.
Mükemmel. Sponsorluk da almadık ama ben seviyorum.
Masası ve spikerlikte, casterlıkta bulunduğunuz için teşekkür ediyorum.
Hakem.
Hakemlikte de öncelikle hemen şöyle hemen ellerinizi getirin.
Her iş geldi.
Nasıl bir etkileşim var?
Selena mı çağırıyoruz?
Evet, güzel, evet.
Anlamadım, evet.
Teşekkür ediyorum hepinize.
Hiç gerek yoktu böyle şey.
Biz de teşekkür ediyoruz ekstradan. Gerçek.
Ama bunu da göreceğiz. Birbirlerini çeken hooklar var.
O sırada yine Nautilus yakaladı. Burada Thresh'i. Yine Thresh'i kesmeye çalışıyor. Thresh burada öldü. Kaysa geldi. Kaysa şu an çok güçlü. Kaysa buraya oynamaya çalışacaktır. Kaysa buraya oynuyor. Hiç yardım yok Kaysa'ya. Kaysa'ya hiç yardım yok derken bir anda geldi.
Çok iyi kurtuldu oradan.
Orianna yardımı geldi şimdi. Nautilus Q'su ve tekrar geldi. Jarvan orada o dördüncü oto hatası belki yapabilirdi ama yapamadı. Ultinin önüne geçti. Dansını ediyor ve dakika 20'de Çomü grubu Baron aldı derken Thresh burada yine bir şeyler dönüyor. Lantern'i attı. Q'yu attı. Sylas burada bir şeyler deneyecek. Sylas çok güzel bir ulti attı Sylas, inanılmaz.
Çok güzel bir Orianna ultisi.
Çok güzel de bir... Çok iyi oynuyorlar buraya.
İşte kazanırlarsa bundan kazanırlar.
Malphite ultisi boşa gitti. Nereye gitti?
Çok gelişmiş savaş geldi Thresh.
İkinci Thresh sıçra Q'yu attı. Kaysa bu arada topa gidiyor. Burada ikisini birden kesebilecek mi derken Kaysa çok özgüvenli burada derken Kaysa burada yani dümdüz oyununu oynuyor.
Harekete bak.
Hiçbir şey de yapmıyor. Ölmüyor da. Kaysa devam ediyor buraya. Jarvan'a kesecek. 3'te 3 atacak tek başına neredeyse. 1 vs 3. Orayı gördü. Kaysa şimdi burada ne yapacak bakalım. Kaysa buraya oynayabilecek mi? Kaysa yardım çığlıkları atıyor bir yandan. Thresh kızın dojladı. Bir anda oraya da geldi.
Yaşayamadı.
Kaysa dojladı. Bu arada Nautilus dojladı Kaysa. Malphite üstüne dojladı. Neler oluyor? Zona'dan çıktı. Zona'dan çıktıktan sonra Kaysa öldü.
Arkadaşlar aşağı öldürdüler.
İnanılmaz. Bingold gitti Sylas'a bu arada. Ama derken hala da burası çok güçlü. Fiora daha yeni buraya geldi.
Malphite yokken çok rahatlayacaktır Kaysa.
İnhibitör açıldı. Evet, Kaysa burada oynar. Hiçbir şeyleri yok.
Çok iyi arındı.
Kaysa'dan inanılmaz bir cleanse geldi. İnanılmaz bir oyun geldi. Her şey dojladı orada. Orianna ultisi geldi.
Orianna ultisi.
İnanılmaz. Kaysa neler yapıyor? Oluyor. Hemen takımı geldi bu sonra.
Direkt yapmış mı?
Buraya devam edecekler mi? Ediyorlar. TP'de geldi buraya. Bence buraya oynayabilirler. Bir anda karşı takımdan TP geldi.
Ve Aatrox tepesi de geliyor.
Karşı adam Varus ultisi geldi. Bu arada Kaysa ultisi yok. Burada şimdi Fiddlesticks yok burada. 5'te 4 istiyoruz.
Çok iyi bir stun.
İnanılmaz bir Syndra CC'si geldi. Ne oluyor? İnanılmaz bir Syndra oyunu. Burada Aatrox'a keseceklerdir muhtemelen. Aatrox inanılmaz bir can yenilemesi ama 5 vs 1.
Aynı şekilde güzel bir
Oh, yetmedi. Ulti yetmedi. Osa da neler yapıyor?
garip bir flash oyunları.
İnanılmaz bir reaksiyon yine. Yine Twitch 1-2-3'ten inanılmaz bir reaksiyon. Ya bilerek yiyor bence bu Q'ları çünkü sonrasında dönüş hasarı çok iyi.
Hasar.
Evet, çok fazla. Bu da Poppy koşacak gibi. İki, hayır, Xayah daha güzel oynadı. İki tane güzel play izledik. Harika bir oyun Jarvan'da geldi.
Burada orada bahsettiğim şey bu aslında yani. Tam Nautilus çok önde kalıyor. Ama geri dönüşler olursa bir şey yapmalısınız. Kled aslında Q'sunu kullanarak Üstüne oynadı biraz ama birbirlerini tartıyorlar gibi.
Oğlum
Şimdi ama ultisini kullandı. Burada savaşmayı deneyecek.
Burada yenilmezi devreye girdi.
Diyor.
Aatrox'un yenilmezi devreye girdi.
Aatrox ultisini kullandı ama.
Bakalım kim kazanacak? Aatrox mu, Kled mi? Hala daha bir indirilmedi. Bir indirilmeyecek mi şimdi Kled? Bir